Tekerlekli sandalyem yok.
Anıl Bey'in sandalyesini alalım.
Herhalde önüne vantuz kuruyorlar.
Heh, geldi. Buyurun.
Allah'ım ya.
Buyurun.
Nerede?
Bige. Beni çok özledin mi?
Seni çok özledim, seni çok seviyorum.
Aferin sana benim minik küçük kurban. Otur. Gül bakalım. Evet. Aferin. Şimdi ödül maması vereceğim.
Evet arkadaşlar, oyun pozisyonuna gireyim herkesi.
Ne arıyorsun?
Tekerlekli sandalyem vardı benim.
Dur bakayım nerede tekerlekli sandalye. Bir dakika. Senin kimse çekmedi diye üzüldün sen bugün.
Şimdi bir şey soracağım. Geçiş alacakmışız da onu nasıl yapacağız?
Şimdi sen arabayı kullanıyor olacaksın. Kamerayı bir yere sabitleyecekler. Arabayı sen kullanacaksın ama yanında ben oturmayacağım.
Neden, kim oturacak yanında?
Firuze.
Ha, Firuze ise tamam.